Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yıllar sonra yine yanınızdayım. Hiç kimse dememiş ablacığım neden video atmıyorsun? Olsun arkadaşlar, canınız sağ olsun. Siz beni sevseniz de sevmeseniz de benim için hiçbir önemi yok. Neyse arkadaşlar, bir arkadaşımız bana demişti ki, kardeşimin arkadaşı sayılır. Demişti ki Toca Life'ı nasıl yükleyebiliriz? Tabletlerde denemişler, olmamış. Telefonlarda denemiş, olmamış. Anlata anlata yapacağım. Arkadaş sen bak bakalım nasıl yapacağız. Bakın şimdi arkadaşlar, anlata anlata yapacağım. Google'a gireceğiz. Bakın Google. Bakın şöyle bildiğimiz bir Google'a giriyorum. Giriyoruz şöyle. Gireceğim bir dakika. Bir buradan yanlış bir yere girmişim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl şey yapacağız yani? Nasıl yani şimdi nasıl yükleyeceğiz onu göstereceğim. Buraya giriyorum. Yani Google'a giriyoruz, tamam mı? Toca Life 1.35 APK yazıyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bunu yazın. Yazdıktan sonra üstüne basıyoruz. Bakın. Aşağılara gidiyorum, ben de böyle bir yer çıkıyor. Çıkmayanlar Happy Mod'dan da yükleyebilirler. Şöyle bir yer çıkıyor bakın. 5 pardon arkadaşlar. Ben de 5 Playro diye bir yer çıkıyor. Bu çıkıyor. Bunun üstüne basıyorum. Basıyoruz şöyle bir dakika. Pardon arkadaşlar, kesinlikle. Arkadaşlar sonra aşağıda indirmek yazıyor. İndirdikten sonra da anlatacaklarım bu kadar sana. İndirdikten sonra da arkadaşlar dosya indiriliyor diyor. İndirildikten sonra da açıyorsunuz. Modu zaten oluyor. Olmayanlarda yapacak bir şeyim yok. Yine bir çözüm bulurum ben onlara. Destekleriniz için yineden teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.